Sevgili Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun sosyal medya paylaşımı ses getirdi. Başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu aşk hayatı ile gündeme geldi. Alp Nevruz ile aşk yaşadığı söylenen Sıla Türkoğlu'nun ilginç paylaşımları ve göz alıcı görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Yakışıklı Halil İbrahim'in Sıla Türkoğlu'nun aşkına yanıt vermemesinin ardından oyuncudan hangi tepki gelecek? İki sevilen çiftten muhteşem ve göz alıcı fotoğraflar sizlere özel.